Evet, şimdi yine kitabımızda şöyle bir bölüm var. Diyor ki insanı diğer canlılardan ayıran en temel özellik düşündüklerini yani doğru ya da etkili şekilde anlatabilmesi. Yani hatta burada insan için şu söylenebilir. Bu alanda yani kendi düşündüklerini gerek yazılı gerek sözlü olarak en rahat ifade edebilecek melekelerdeki yaratılmış canlı insandır. Çünkü düşündüklerini doğru ya da etkili şekilde anlatabiliyor, ifade edebiliyor. Burada bunu yapabilmek için en etkili ifade şekli konuşmadır. Niye? Çünkü konuşma sırasında duygu, düşünceler, hayaller ya da bunları aktaran insan karşısındaki kişiyle yani kendisini dinletme becerisinin de ortaya koyduğunu bilmemiz lazım. Yani çünkü konuşuyorsun. Mesela karşı konuşmalar yapılıyor. Veya türü fark etmeksizin bu durum ortaya çıkarken burada yani bu duygu, düşünce, hayalleri anlatırken belki isteklerini anlatırken en önemli özelliklerden birisi kişilere kendini zevkle dinletmeyi bilmesi. En önemli özellik bu. Çünkü bazı insanlar var mesela o kadar güzel konuşuyor ki şey deriz hatta ağzından bal damlıyor denilir ya da bal akıyor denilir.
Hı
Bazı insanlar var, tamam bak aynı konuşmayı yapsın. Mesela şiirle ilgili konuşsun. Sıkılırsın yani konuşmasından. Kelime seçimlerinden, ifadeleri bağdaştıramayışından ya da farklı özellikler dolayısıyla. Ama bazı insanlar var hem oturup sohbet ederken hem bir konu hakkında görüşürken, konuşurken gerçekten öyledir. Doyamazsın. Mesela Yunus Emre'nin bir sözü alınmış burada. Yani sözün aslında ne kadar güçlü, kuvvetli bir alan olduğunu.
hı.
Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola ağulu aşı, yağ ile bal ede bir söz diyor. Yani aslında şöyle, sözü derinlemesine inceleyecek olursak. Söz vardır, bak söz vardır, savaşı bitirir. O derece muhteşem bir söz.
Söz vardır. Yani adam kötü bir söz söyler, hayatına mal olur diyor. Söz ola kestire başı derken. Söz ola ağulu aşı, yani zehirli bir aş bile, ağu aş zehir demek. Ağulu yiyeceği yani yağ ile bal eder. Yani çok tatsız, tuzsuz bir yiyecek bile öyle bir sunarsın, öyle bir anlatırsın ki sen yağ bal yer gibi çok muhteşem bir lezzete dönüşebilir. Önemli olan şey aslında sözü nasıl ne söylediğimiz çok da önemli değil. Onu nasıl söylediğimiz önemli. Biz günlük hayatta bence en çok bu orada hata yapıyoruz. Ya biz konuşurken kiminle nasıl konuşacağımızı da bilmiyoruz ve hani ne dersem acaba doğru olur düşüncesinden de biraz uzağız. Ben böyle düşünüyorum. Bu öğretmenimizin yanına gidip bir not isterken de bu durum aynı durum ortaya çıkıyor. Adam geliyor, hocam bana not ver diyor. Yani işte o zaman vermek istesen bile elin gitmiyor. Ama öbürü de geliyor, diyor ki öğretmenim diyor, yani benim çok çalıştım, çaba harcadım ama hani 84,5'ta kaldım. Mümkünse hani herkesin puanını yükselterek bana diyor avantaj sağlamayın. Herkesin puanını daha da yükseltip hem de yüreklendirmiş olursunuz hem de ben istediğim puan alırım diyor. Şimdi hangisine puan vereceksin? Bana 100 ver diyene mi vereceksin? Yoksa ötekine mi vereceksin? Ya o adam 300 de istese öbür adama verirsin o puanı. Ha, o ayrı, hak ettiyse tabii. Ha, hocalar burada kanaat kullanır. O önemli. Her zaman şunu söylüyoruz. Güzel konuşulsun. Yani illaki büyük olmasına gerek yok. Arkadaşınla konuşurken de güzel konuşabilirsin. Saygılı konuşabilirsin. Yani burada hep bencillikten ileri geliyor. Hep aklımızda hep ben düşüncesi var. O zaman da bu konuşmalara yansıyor. Bakıyorsun sokakta bir ton insan benimle doğru konuş diye kavga ediyor. Demek ki konuşmak bu kadar önemli. Yani etkili konuşabilmek bu kadar önemli. Peki, Tatlı Dile Dair diye bir metnimiz varmış. Onu da bir okuyalım.
Ben mi okuyayım hocam?
He, oku bakalım.
<laughs> Tatlı Dile Dair. Mağaza vitrinlerindeki mankenleri bilirsiniz. Hepsi güler yüzlüdür. İçlerinde pek de güzelleri vardır. Ama dilleri olmadıkları için soğukturlar. Onlar her ne kadar insan taklidi iseler de Sahici insanları güzel yapan, sıcak yapan dildir. Ama her dil değildir. Ay her dil değil. Dilinde tatlısı olmalı. Allah bir adamı her şeyin tatlısını, yalnız dilin acısını verdi mi? Ne yapsan kâr etmez. Öylesinin sevimli, cana yakın olmasına imkan yoktur. Çünkü o değil ağzın içinde her dönüşünde can yakar, kalp kırar, gönül devirir. Ama tatlı dil öyle mi ya? Yılanı deliğinden çıkarır derler. Yılan pek insan dilinden anlamaz ama tatlı dilin neler yaptığını anlatmak için herhalde böyle demişler. Ne kadar öfkeli olursanız olun, tatlı dil sizi yatıştırır. En yapmayacağınız işleri size tatlı dille, güler yüzle yaptırıverirler. Tatlı konuşmalarıyla tanınmış insanlar vardır. Onları dinlemek başlı başına bir zevktir. Hatta bu tür insanlarla konuşmaya gittiniz mi? Söz yavaş yavaş güzel konuşmanın tatlı dilin etkisinde kalır. O söyler, siz dinlersiniz. Saatlerce Saatlerce hiçbir şey söylemezseniz bile o tatlı sözlerle siz konuşmuş gibi olursunuz. Hani bazı insanlar için ağzından bal akıyor derler. İşte bu ağzından akan bal tatlı dilin balıdır. Tatlı dil insan için başlı başına bir kuvvettir. Gönülleri fetheden tatlı dil bütün gücünü gönülden alır. İnsan dilinin tatlı olması için gönlünün iyi olması lazımdır. Kötü bir adamın dökeceği tatlı dil, tilkinin kargaya döktüğü tatlı dil gibidir. İnsanı belki kısa bir zaman için aldatır ama çabucak da foyası meydana çıkar. Gerçek tatlı dil iyi insanda olur.
Evet, güzel konuşuyor diye de hemen sazan balıkları gibi atlamayacağız. Demek ki altında bir şey çıkabilir diyor. Onda uyarısını yapıyor yazar. Peki. Okuduğunuz metinden hareketle tatlı dilin insan hayatındaki önemini söyleyiniz demiş. Tabii çok önemlidir. Yani bir kere tatlı dilli insanlar etrafınca da sevilir, sayılır, saygı görür yani.
İletişim de daha kolay olur yani.
Tabii iletişimde kuvvet, tabii iletişimde kuvvetli olduğu için hatta şu vardır, istediğini yapar. Ya yaptırır daha doğrusu. Yani şöyle her kapı açılır denilir onlar için. Dolayısıyla hayatı kolaylaşır. Ya önemlidir yani. Bir işi yaparken az önce de örnek verdik. İşte not isteme muhabbetinden yola çıktık. Yani onu o şekilde isteyen bir kişi demek istediğini yaptırabiliyor yani karşı tarafa. Ama bunu işte her şeyin e, özelliğin mesela o kişide olması lazım. Yani tatlı dilin o kişide olması lazım. Aksi halde olmaz. İşte konu aynıdır mesela. Not isteme. Aynıdır. Konu aynı. A kişisi de not istiyor, B de not istiyor. Ne fark var? İşte düzgün konuşuyor. Demek ki düzgün konuşursak İşte tatlı dille konuşursak her insan için bu böyle. O zaman hayat bizim önümüzü gerçekten açar. Yani insanlara güzel bakmak, güzel yaklaşmak lazım. Tatlı dille, uysal bir şekilde yaklaşmak lazım yani. Hayat şeyimiz bu olması lazım. Ve yani bir şey değiştirmeyecek bir kavga ederek ya da insanları kırarak, dökerek ya onun vicdanıyla yaşamak gerçekten zor olur yani. İnsan ömrü zaten kısa. Kalkıp bir de onu kırınca ki vicdanla mı uğraşacağız? Onun için hiç uğraşmaya gerek yok. Bırakalım biz tatlı dille konuşalım. İnsanlar ne anlıyorsa, nasıl yaşamak istiyorsa ya da neyden anlıyorsa onlar öyle kalsın. İnsan her zaman insan olarak kalsın. Biz de öyleyiz. Öyle olmalıyız yani. Günlük hayatınızdan güzel ve etkili konuşulan ya da konuşan tatlı insanlar örnek veriniz diyor. Bu kişilerin sizi etkileme gerekçesi söyleyiniz. Mutlaka vardır. Yani mesela annem muhteşem konuşur.